Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, bir tane proje yapacağız.
Kanalımıza.
Basit bir proje. Kanalımıza hoş geldiniz. Basit bir proje yapacağız. Projemiz nasıl olacak? Bunu hareket ettireceğiz. İlk arkadaşlar şu ilk kodda, kod bloklarını tanıtacağım size. E arkadaşlar hareket anladınız zaten. Bunlar çok kolay. Rastgele konuma git ekliyorsanız tabi arkadaşlar bunun temeli şuradan bunlardan bir tane bunlardan bir tanesini buraya eklememiz gerekiyor. Genelde kullanılan bu. Yani mesela boşluk tuşuna basınca biz boşluk tuşuna basınca kullanacağız. Ama normal bir oyunda bu olur. Haber salma falan da var da onları sonra göstereceğim. Ee, bu kukla tıklandığında var. Mesela şu, genelde tıklandığında kullanılır. Ama boşluk tuşuna basınca da tuşlarla oynanan tuşlarla kullanılır. İkisi birden kullanılabiliyor şöyle yan yana ama böyle girmiyor. Arkadaşlar şu boşluk evet böyle olaylar böyle. Ve harekete bak gidelim. on adım git, on beş derece dön, rastgele konuma git. Ve x, x, x'e böyle arkadaşlar vardı ya. Şu konum ee, oraya gidiyor her zaman. Mesela e, diyelim buna tıklandığında e, bu konuma git dersen mesela bunu istersen buraya taşı. Buna tıklandığında geri aynı yere gelir. Buraya taşıyınca geri aynı yere gelir. Böyle bir şey. Bir saniyede yine bu sonra doksan yönüne yönel, fare imleci yönüne yönel, X konumu, o yatay konumu falan değiştir. Kenara geldiyse sektir var. Dönüş stilini sağ sol yap, X konumu, Y konumu ve yön var. Arkadaşlar görünüm e, böyle mesela iki saniye boyunca mesela ona tıklanın iki saniye boyunca merhaba de diyelim. Şöyle merhaba diyor iki saniye boyunca. Şu kostüm iki kılığına geç dersek bunun iki tane kostüm var. Şu an kostümlere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Renk de değiştirebiliyorsunuz. Mesela iki kostüm iki kılığına geç deyince buradan buraya geçiyor. Orada oraya geçiyor, evet. Devam ediyoruz. Dek Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte dekor bir dekoruna geç var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, o dekor bir dekoruna geç var. Sonraki dekor var. Boyut on bin değiştir falan filan. Böyle gidiyor. Ee, bunların hepsini derslerimizde detaylı anlatacağız. Arkadaşlar ilk e, biz neye bastığımızda yukarı ya da neye bastığımızda aşağı gitmesini istiyoruz. Ondan şuna getiriyoruz. Boşluk tuşuna basınca şunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela yukarı yapacağım. Yukarı ok tuşuna basınca ne yapsın? Tabii ki yukarı gitsin. Arkadaşlar peki bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben ilk videomda anlatmıştım. Şu Y konumu ve X konumu. X konumu yatay konum, Y konumu dikey konum.
E, tabi bunu ben sıfır sıfıra getirmek istiyorum. sıfır sıfırda kalsın hep. Evet, sıfır sıfırda kalsın. Hani hep değil de şu an sıfır sıfırda kalsın. Yukarı ok tuşuna basınca ne yapsın? Tabii ki yukarı gitsin. Arkadaşlar yukarı gitme Y ile. E diyeceğiz ki Y konumunu on değiştir. Eğer yukarı götürmek istiyorsanız Y konumunu on değiştir. Ee, tabii bunu değiştirebiliriz. on ya da beş. Mesela beş yapalım biz bunu. Y konumunu beş değiştir diyorsunuz. Eğer aşağı götürmek istiyorsanız eksi beşi buluyorsunuz. Mesela ben buna basınca arkadaşlar şu, şu Y konumundaki değişikliği görün. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye gidiyor. Bunu tekrar bir sıfıra. Tabi aşağı tuş çalışmadığı için şöyle aşağı arkadaşlar aşağı tuş ekleyelim. Arkadaşlar şurada e, kopyasını çıkart, yorum ekle ve bloğu sil var. Bloğu sil zaten bunları siliyor. Kopyasını çıkart deyince zaten e, hepiniz tahmin etmişsinizdir. Kopyasını çıkartıyor. Arkadaşlar buna basınca da yorum ekle. Tabi bu kopya gibi bir şey değil. Mesela ben burada unutmamak için ne yapacağım? Ee, benim ilk projemdeki yukarı ok tuşumun kodları diyeceğim ben buraya. Bunun bizim kodumuzla hiçbir alakası yok. Bu sadece not. Tabii ben, ben e, not tabii ben not tabii ben e, not kullanmıyorum. E, devam edelim. Y konu beş değiştir. Kopyasını çıkartınca mesela şunu aşağı ok yapacağız. E, Y konumunu eksi beş değiştir deyince arkadaşlar yine Y konumu göstermiyorum. Hemen, hemen sıfıra getirelim. Heh, sıfır. Mesela arkadaşlar buraya bastım beş gitti. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, elli, kırk beş, elli diye gidiyor. Aşağı inince de yine beşer beşer azalıyor. Çünkü onu eksi beş yaptım. Yani onu eksi on yaparsanız da onlar, onlar azalır. Böyle arkadaşlar. Yanları da yapalım hemen. Şöyle hemen, hemen kopyasını çıkartıyorum. Arkadaşlar tabi e, bunda hem bunu değiştireceksiniz. Sağ ok, sol ok. Tabi arkadaşlar illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Şurada bayağı bir seçenek var. Onları seçebilirsiniz. Ama arkadaşlar bunda sakın Y konumu yapmayın. Y konumu dikey konumda ama X konumu yatay konumdur. Ondan şuradan X konumunu arkadaşlar ve bunda genelde yapılan hatalar ne?
Şu X konumunu sıfır yap lan. X konumunu on değiştirin, bayağı bir fark var. Mesela X konumunu on yapma, X, X konumunu on değiştir. Eğer X konumunu on yap derseniz yukarı tuşuna bastığınızda hep aynı yerde kalır. Yani e, ay hayır işte e, sağ tuşuna basınca o X konumu hep aynı yerde kalır. onuncu. onuncu yerde kalır. Ama değiştire basarsanız her bastığınızda onar ona sağa gider. Evet arkadaşlar, X konumunu on değiştir diyoruz. Şuraya da X konumunu on değiştir diyoruz. Tabii şunu eksi beş yapacağız. Şunu da beş yap. dört değil beş yapacağız. Tabii arkadaşlar yirmi yapın, on yapın. Yani on fark etmez. Mesela deneyelim artık, karakterimiz hareketli, böyle gidiyor. Böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Bayağı bir gidiyor. Arkadaşlar bir de kenara e, şunu bir de arkadaşlar sürekli tekrarlı ekleyelim. O kenara geldiyse sektiri göstermek istiyorum size. Arkadaşlar sürekli tekrarların altına bir blok eklenemiyor. Şimdi sürekli tekrarlar sonsuza kadar süren bir döngü. Altına bir blok eklenemiyor. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, mesela şuraya sürekli tekrarla yazıp X konumunu on değiştir yaparsak, sonra da kenara geldiyse sektir yaparsak şöyle olur. Tabii e, X konumunu on değiştir. E, sonradan bir saniye bekle diyelim. E, bir hata oluştu. Hemen X konumunu on değiştir. X konumunu eksi on, eksi on üç yüz doksan yaptık. Eksi on değiştir deyince arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oluyor. Ee, yani ters dönüyor. Tabi bunda bir hata oldu da ters dönüyor kedi. Bunu engellemek için şuna, şuna tıklayınca kedi düz olur. Bu dönüşlerde engellemek için. Evet arkadaşlar, ilk projemizi yaptık. Güzel bir projeydi. Ee, kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.